Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim em, çok değişik, çok rezil olduğum videolara, yani anılarımı anlatacağım. Ne videosu? Ve arkadaşlar nasıl rezil olduğumu ve yani demek istediğimi sizlere anı anlatacağım. Kısacası. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben size toplamda üç anı anlatacağım. Şimdi birincisini anlatmaya başlıyorum. Evet, başlıyorum. İlk arkadaşlar, ben küçüktüm, altı yaşındaydım. Ve ben Almanya'daydım biliyorsunuz. Orada şimdi em, arka bahçeye koşuyordum ben. Arkadaşlarımla beraber. Arkadaşlarımla beraber koşarken arkadaşlar benim birden ayağım takıldı. Yere çakıldım. Ama nasıl çakıldım yani, bildiğin yerde süründüm arkadaşlar. Ve bir sürü çocuk var yani, biliyorsunuz, o hissi bilirsiniz diye düşünüyorum. Çok kötü bir histi. Herkes böyle, nasıl diyeyim ya, anlatamıyorum ki. Böyle arkadaşlar, böyle ben yerde süründüm. Yani bildiğiniz üstüm başım her yerim yırtıldı. Ellerim hep kanıyor. Çenem de kanıyor. Çünkü bildiğiniz yerde buzda kayar gibi kaydım. Nasıl ol- oldu hiçbir fikrim yok. Ve arkadaşlar yani çok utandım ya o gün. Gerçekten arkadaşlar ya, böyle bir vicdansızlık yok. Çok böyle elim ayağım kanıyordu benim. Her yerim kanıyordu. Sonra öğretmenler odasına gitmiştim. Orada bana buz verdiler. Sanki yetecekmiş gibi. Buzla durdum arkadaşlar. Ondan sonra bir de şey oldu. Ardından benim işte kanamam falan durdu. Annem okuldan almıştı benim. Ben ağlıyordum. Hala ağlıyorum yani. Çok kötüydü. Herkes benimle dalga geçiyordu. Bir de yani herkes gördü, anladınız mı? Arka bahçeye koşarken yerde süründüm. Çok kötüydü ya. Reze, rezaletti. Gerçekten çok kötüydü. Yani çok kötü bir his, anlıyor musunuz ya? Ben çok rezil oldum orada. Çok utandım. Birinci anımız böyleydi. Şimdi ikinci anımıza geçelim.
İkinci anımı anlatıyorum. İkinci anım şöyle başlıyor. Bu bu arada yeni oldu hatta. Her, yani yeni dediğim de bir iki sene oldu. İki veya üç, hatta dört bile olmuş olabilir, bilemiyorum. Orada da altı yaşındaydım. Annem bana, anneannemin doğum günüydü. Annem bana arkadaşlar şey almıştı. Küpe almıştı. Anneanneme de küpe almıştı. Bana ama küpe bildiğiniz şey yani. Arkadan klipsli gibi olanlar var. Klips demeyeyim de hani. Önden takıyorsunuz küpeyi, arkasından şeyini geçiriyorsunuz ya, öyleydi. O vardı. Öyle. Sonra ben onu çok beğendim. Böyle unicornlu falan da. Taşlıydı böyle. Parlıyordu. Ben onu sonra işte çok beğendim. Taktık annemle. Ben ee, taktık ya. İşte arkadaşlar konuşamıyorum. Taktık. Ben onu böyle çok beğendim. Ertesi gün okula gittim. Ben bile arkadaşlar kulağımdan düşecek diye aşırı korktuğum için korkak bir insandım. Küpeyi sıktırıp duruyorum yani. Sıktırıyorum da sıktırıyorum. Gece de kulağımdan çıkacak diye, kaybolacak diye korkuyorum. Sıktırdım da sıktırdım. Sonra arkadaşlar ertesi gün diş, diş doktoruna gidiyorduk. Diş doktorunda ee, diş doktorunda arkadaşlar benim şeyim vardı. Ee, işte diş muayenem vardı. Orada da ben giderken yolda yine sıktırdım. Sıktırdığım için arkadaşlar e, sıktırdığım için de işte o acıtmaya başladı. Sonra ben de boş verdim onu. Gece yattım. Gece yatakta sizce ne oldu? Sabah kalktım arkadaşlar, küpe yok. Küpenin arkası yok. Annem kulağıma baktı. Yoktu. Kulağımın meme, kulak memem sertti. Kulak memem sertti. Annem biraz tırstı, bana söylememiş. Ben de korkuyorum. Ellemelerini istemiyorum. Ağlıyorum. Anneannem falan, dedem falan vardı. İşte korkuyordum arkadaşlar. Ben bayağı bir korkuyordum. Çok korkuyordum arkadaşlar. Aşırı korkuyordum. Sonra ben hastaneye gittim annemle. Hastanede doktor baktı. Kulak memenin, kulak mememin içinde küpenin arkası girmiş. Kulak mememin içinde ve görünmüyor. İçine girmiş bu arada. Yani bildiğiniz girmiş. Kulak memenin içinde küpe var. Doktor onu böyle iğnemsi, em, cımbızımsı bir şeyle çekti. Ben ağlamadığım için de, yani çıktı o tabii ki. Ben ağlamadığım için de sonra arkadaşlar annem bana çok pahalı bir bebek aldı. O bebek de şey yani baby born'lar var ya, onlardan almıştı.
Ee, ikinci anımız böyleydi. Şimdi üçüncü anımızına... Üf, konuşamıyorum arkadaşlar ya. Üçüncü anımızı anlatacağım. Geçelim. Hareket edemiyorum. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi size üçüncü anımı anlatıyorum. Bu anı ne zaman oldu? Ee, bir düşüneyim. Yani bu bayağı olmuştur diye düşünüyorum. Arkadaşlar ben ne anlatacaktım? Bir dakika ya. Ne anlatacağımı unuttum. Arkadaşlar ne anlatacaktım? E bir dakika. Bekleyin, unuttum. Sakın çıkmayın videodan. Bekleyin. Unuttum. Ee, ne anlatacaktım? Of, arkadaşlar unuttum. Uf, unuttum ya. Arkadaşlar gerçekten unuttum. Aklıma gelmiyor şu an. Neyse ben burayı keseyim. Aklıma <laughs> gelince anlatırım. Hatırladım. Ben şimdi size anlatıyorum ne anlatacağımı. Küçükken dört yaşındayken kolumu nasıl yerinden çıkardığımı anlatıyorum. Evet. Arkadaşlar ben koltukta zıplıyordum. Koltukta oyun oynuyordum. Tek başımayım. Annem mutfakta, babam da işteydi. O zamanlar biz daha Gerede'de yaşıyorduk arkadaşlar. Orada arkadaşlar çok komik bu arada bu. Ben koltukta zıplarken elim böyle koltuğun kenarında. Hatta şimdi size onu göstereceğim. Kolum böyle em, ben zıplıyordum arkadaşlar. Kolum kenarındaydı böyle. Sonra birden oturunca kolum çıktı. Onu da size şurada göstereceğim. Evin içinde. Gerçekten arkadaşlar bunu hangi çocuk yapabiliyor? Hangi çocuk kolunu çıkarabilir? Anlamıyorum. Bakın buyum ben, tamam mı? Küçüğüm. Kolumu şurada koymuş hayal edin. Şöyle zıplıyorum ben. Böyle birden oturunca kolum şu kenarda kaldı. Birden oturunca böyle. Sonra kolum acımaya başladı. Ben anneme gittim böyle. Annem mutfaktaydı. Burada oturuyordu. Anne kolum acıyor falan dedim ben. Ağlıyorum. Annem hareket ettiremiyorum bu arada. Sonra annem hastaneye götürdü. Evimizin karşısında hastane. Binamızın altında da eczane vardı. Karşısına gittik işte. Kolun çıkmış dedi. İğne yaptılar koluma. Ee, sonra İğne yaptılar işte. Sonra da ben şey yaptım. Ağlamaya başladım. Annemle bekliyorduk. Kolumu sargıya aldılar. Sonra ertesi gün, ertesi gün demeyeyim, birkaç hafta o iyileşti işte, bir sene sonra da teyzem benim kolu ellerimi yıkarken yine kolumu çıkardı. Bu sefer de bileğimden. Kolumu çıkardığım yer benim em, dizimin olduğu yerde, yani kolumun diz, dirseğimde. Bu sefer de bileğimden çıktı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar tabii ki bir sene sonra yine galiba, bilmiyorum. Onu tam hatırlamıyorum kaç şey var arasında. Bu niye beni izliyor ya? İşte arkadaşlar birkaç şey sonra da işte yine benim yine kolum çıktı ama bu sefer yine dirseğimden. Böyle arkadaşlar işte benim anılarım. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Beni desteklemiş olursunuz. Hayallerim var. Kreatör olmaya çalışıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like, like, like.